Ee, kivilerimin neden kurumaya başladığını anladım. Bizim Fındık Hanım bu kez de hortumu parçalamış. Bunu yapmıyordu. Bunu son iki gündür yaptı bunu. Çünkü ben en son geldiğimde böyle bir şey yoktu. O da dün gelmedim yani dibine. Bir dün bakamadım, misafir vardı, bakamadım.
Bak burada da var bak. Al.
Yani her gün bir zarar veriyor, her gün bir şeyler yapıyor. O zaman vermiş de bari şunun altından da verelim onu. Evet.
Ha. Ama dur bakayım bir dakika aşağıya. Dur. Dur canım bak.
Buraya çok alıştı. Buraya yaş oluyor ya, onun için geliyor buraya.
Evet, evet.
Onun için buraya eşeliyor yani. Buranın yaş oluşunda.
Ve köküne de bak inecek ha.
Tabii tabii. Az kaldı ha.
Ha.
Bak buraya da yemiş. Yani onun buraya ulaşamayacağı bir şey yapmamız lazım. Başlamış bunu kemirmeye. Kivi demek ki ona lezzetli geliyor. Etrafına tel e, saracağız artık. Başka türlü olmaz. O buraya alıştı. Şimdi bunu <laughs> fındıktan kurtarmamın yollarına. <laughs>
E, bunu kurtardık. Öbürlerini ne yapacağız?
Ötekilere bakacağız. Artık baktık kurtaramıyoruz onları da, o zaman bağlayacağız. Ben bağlanmasından yana değilim. Olay o yani. Ben istemiyorum bağlı olsun. İnşallah artık dibine gitmez ya. Şimdi böyle yaptık. Kal.
Elmalı tart yapacak eşim. Elmaları topluyor. Yerde olanları yere. <laughs> Bir tane de şey <laughs> karıncalı geldi.
O da yapışıyor şey gibi ha.
Evet.
Japon gibi.
Ama fındık sana yardımcı oluyor. Bak yiyor karıncalar.
Aynen.
Ha. Dökülenleri topluyor. Sağlam olanları tart yapacağız.
Bunlar tavukların.
Evet. Ezik olanları ise tavuklara vereceğiz. Çürümüş olanlar. Şimdi ilaç atmayınca böyle oluyor. İlaç atarsan e, tabii ki ürün alınır. Biz ilaç atmadığımız için.
Ya beş altı ay yersin ya.
Aa, evet.
Yani beş altı bir ay değil ama.
Bak.
Elmalı tartın iki. Ama bunlar tavukların.
Onlar, onlar tavuklara verin.
Sağlamları o.
Zaten o gün sağlamlar topladık ya. Ondan sonra orada dokuz patlıcan da bayağı oluştu.
O gün kırk beş derece normali. Ayşe geri istersen.
Bak şurada bir dalda çok var Osman bak. O onu nasıl taşıyor ben de şimdi hayret ettim.
Hangisi?
Bak tam kap a, başının üstündeki.
Ha şu üstü mü? Ama hep yarısı da çürümüş ya.
Evet onlara bir bak ya.
Onları alayım.
Onu seyretmemişiz demek ki.
Ya dipte kaldı ya.
Oo, hep hep gitmiş ama.
Ha. Doğal elma, doğal elma.
Doğru. Fındık dışarı. Hayır. <laughs> İş kazaları oluyor.
Bir de bu elma ağır.
Kafaya bir indi mi tamam. Dang.
Bang diye şişir ya. Al, al, al bak şişti işte buyur. Hadi buyur şimdi.
Elmaların yarısından çoğu bu şekilde <laughs> çürümüş. Yani yerdekiler daha sağlamdı sanki Osman. <laughs> Ha, evet.
Dalında çürüyenler daha çürük.
Fasulyeler. Kokular çıktı. Çünkü bu toplandıkça kenarlar çok yanacak.
Hmm, hmm.
Onda fazla şey olmaz.
O zaman dökelim.
Şimdi değil, yarın dök. Çünkü daha çok cıvık. Şimdi bu, bu saatten sonra zaten kurumayacak.
Zaten gitti o.
Aha. Zaten sonra.
Akşam da şey yapar, çiğ yaparsa.
Hmm.
Ah fındık, hiç boş bırakmaya gelmiyorsun ha. Yine batırdım buralar. Ha? Yine batırdım.
Oraya ne olmuş?
Ya serin yer arıyor ya.
Evet.
Onun için bak demin soğuk banyo yaptırdım ona.
Şeyde e, öndeki e, köpek de resmen kuyu kazmış ya. Yarım kilo şey, yarım metre.
Evet. Ya Osman ne yapacağım? Bak sıcakta biz de dayanamıyoruz. Hayvanların da canı var ya.
Hayvan gibi.
Onlar da belli bir ısıya kadar. Artık şey elime ibriği gördüğü zaman hemen yatıyor. <laughs> Yıka beni diyor. Ha, buraları yine de kazmak doğru değil fındık. Yani burada ben çiçeklerim var. Ha, burada çiçeklerim var benim. Olmuyor yani. Şimdi de kazmayla düzelteceğiz. Bak burası hayır fındık. Burası bak şimdi kaçıyor. Bak hayır dedim ya.
Hemen toz.
Kaçıyor.
Hemen toz.
<laughs> Kaçıyor. Ondan sonra birazdan hiçbir şey yokmuş gibi geliyor. Hı, fındık. Ama bu çiçekler kurur ki burada böyle. Hı? Bu çiçekler burada kurur. <laughs> Ne güzel banyo yapmış, şuna bak. <laughs>
İncirleri topla şey yapalım mı Ayşe? Toplayalım mı?
Ha, biraz daha hava şey yapsın ya. Dalları çok dalar. Yapraklar.
Yok şimdi demedim yani.
Aha, toplayalım. Şimdi bunların hepsini ben bu tepsiye toplayayım. Çünkü burada çok toparlanacaklar. Bu sefer yanacak. Şöyle diğer tepsileri oraya koydum. Güzel olacak abi. Burada on beş on altı kilo domates vardı değil mi Emine?
Evet.
Bak kurudu bile. Ya bu havada yani. Ay. Kız.
Ekmekçi geldi, ekmekçi. İlk tadına da bakmadık ha. Şeyin salçam geldi. Şimdi bu kadar salça oldu. Dökelim.